Deneme. Ee, sevgili dostlar, hoş geldiniz. Önce Bornova Belediye Başkanımız Doktor Mustafa İduğ Beyefendi'ye ve ekibine, sonra Uluslararası Aktivist Sanatçılar Birliği Derneği Başkanımız Doktor Ümit Yaşar Işıkhan ve tüm Aktivist Sanatçılar Birliği üyelerine, bugün burada şiirlere gönüllerini koyan bütün güzel insanlara teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz efendim. U S A I D'den başlayalım o zaman. Uluslararası Stratejik Analiz Yönetişim İnovasyon Düşünce Derneği'ni iki bin on dört yılında kurduk. Derneğin bir tane kuruluş amacı var. O da Türkiye'nin kalkınma sürecinde paneller, çalışmalar, projeler düzenleyerek toplumun kent soylu yaşamı içselleştirme sürecine katkı sağlamak, hızlandırmak, hazırladıkları projeleri kamuoyuna sunarak katkı ve değer yaratmak. E, uzun süredir Ümit Yaşar Işıkhan hocamızla birlikte e, televizyonda pek çok canlı yayın programıyla bir partnerliğimiz başladı. Herhalde sürecek. Bugün burada da sizlerle birlikte olmak büyük şeref. E, tabii e, derneğin amacına hem uluslararası hem de Türkiye çapında ciddi parmakla gösterilecek projeler de yaptık. on bin defne fidanından ormana, Makedonya'da Türkçe konuşma temelli okul öncesi eğitim yoktu. otuz öğretmenimizi burada eğiterek, diplomalarını kendilerine vererek bugün içlerinden birinin Kuzey Makedonya'da bakan olduğu ve okul öncesi Türkçe eğitimin olduğu bir sisteme büyük bir katkı sağladı U S A I D Derneği. Çok sayıda panel, eğitim ve öğrencilere katkı sağlıyoruz. Bunun yanı sıra da yerel yönetimlerde yaklaşık iki bin on dört yılından beri beş bin kadar yerel yönetim personeli için özel eğitimler yazdık, yönettik ve eğitimlerimizi tamamladık. Bugün ne konuşacağız? Aslında bugünkü konumuz hepimizin evde her akşam konuştuğu konuyu birlikte biraz istişare etmek, bir dost sohbeti. E, devlet neden vardan başlayalım mı? Devlet nereden çıktı? Devlet nedir?
Yani evet, bence biraz tarihsel boyut ama özet geçersek iyi olur.
Tamam.
Yoksa genel olarak yaparsak.
Yok, tarihsel boyutu değil de <clears throat> yani demokrasinin nerede tezahür edeceği ve demokrasinin güvencesinin ne olacağına bakarsak hemen devlet geliyor aklımıza.
Evet.
O münasebetle mikrofon istiyorsun. Bir kontrol ederseniz, ben vücut dilimi kullanıyorum, mikrofon ellerim bağımsız olsun. Vücut dilimi kullanıyorum, ellerimi aktif olmak istedim. Şimdi insanlar, benim iktisat, yerel yönetimler, uluslararası ilişkiler, sosyoloji eğitimim var. Yaklaşık yedi bin saatte öğretmenliğim var. Bu farklı bilimleri bir araya getirince sosyal bilimlerle ilgili iki bin yirmi üç yılında yeni beş yıllık kalkınma planımız için bir strateji tavsiyesi kitabı yazıyorum şu an. Biraz oradan kitabımdan da bahsederek konuşmak istiyorum. Hazır mı? Çok teşekkür ediyorum. Bunu vereyim.
Ellerimi kullanmak istiyorum. Şimdi insanlar bir arada yaşamak istiyor. Bakın hep bir aradayız, hepimiz birbirimizi öperek karşıladık. Yani bir arada olmak, sevdiklerimize dokunmak, gözümüzle gözümüzle onlara değmek, gözümüzle değmek hepimizde bir sinerji yaratıyor ve bu bize hem güvenlik hem mutluluk hissi veriyor. Ama sadece bu değil. Milyonlarca çeşit ürün üretiliyor dünyada ve her ürünü tüketmek gibi bir insani duygumuz var. Hepsini de üretebilecek ne kalitemiz, ne eğitimimiz, ne de şartlarımız, ne emeğimiz, ne ham maddemiz, ne de sermayemiz buna yeter. O halde birlikte yaşamak zorundayız. Birlikte yaşamak için şöyle bir söz veriyor toplum zımni olarak. Ben insanların bana yaptığı haksızlıkları öç alma hakkımı bir kuruma, buna devlet diyoruz, vererek birlikte yaşamak, toplumsal refah olsun diye kişisel bazı haklarımdan vazgeçtim. Şimdi biz bugün devlete yasalarla, mahkemelerle, pek çok devletin icra merkezleriyle pek çok hakkımızdan vazgeçtik. O zaman devlet ne? Devlet yasama, yürütme, yargıyla insanların seçerek, şimdi demokrasiye geleceğim buradan, nasıl devlet oluştuğuna seçerek yarattığı bir kurum.
Tabii.
E peki bu kurumun yürümesi lazım ve yürümesi için de bu kuruma e, belli miktarda para, yani gelir lazım. O zaman para basmak ve vergi diye bir kavram geliyor. Parayı devlet basacak, evet beş kuruşluk bir ipeğe, bir pamuğa, bir kağıda basıyor ama devletin kanun hükümranlık gücüne dayanarak ondan senyora haklarıyla bir liralık kağıdı yüz lira yazarak ortaya koyması para basmak demek oluyor. Bugün dünyada normal e, ekonomi koşullarına göre sekiz ile biz on sekiz kat, Amerika sekiz kat olmak üzere para basmış durumdayız. Yani devletler gelirlerini e, istedikleri seviyeye çekemedikleri durumda devlet olarak hakları olmadan pek çok para basmış durumdalar. Şimdi buradan isterseniz devletle devam edelim.
E, bence oradan demokrasiye geçelim.
Tamam, geçelim. Yani e, çok basit tanımıyla hepimizin bildiği tereciye tere satmayayım. İnsanları kendi kendini yönetmesidir. Ya bir grubun ya da çok az sayıdaysak hep birlikte kalkıp burada bir toplantı yapıp bir karar verebiliriz. Ya da içimizden bir grubu seçeriz. O grup hepimizi temsilen devleti yönetir. Buna demokrasi diyoruz. Şimdi soruyorum, burada kendi bölgesindeki bütün mahalle muhtarı dışında kendi bölgesinde milletvekillerini, belediye başkanlarını bizzat tanıyarak, severek, bayılarak kaç kişi seçti?
Hiçbiri.
Hiçbiri. O zaman demokrasi, temsili demokrasi diyoruz. Bizi temsil edenleri seçmediğimiz mış gibi yapılıp, ben şey diye tanımlıyorum. Bize bir E, şeffaf olsun diye bir cam kutu koysunlar. Biz içine beyaz kağıt atalım. İçinden birisi başkan, birisi vekil çıksın. Bunun adına demokrasi diyoruz arkadaşlar. Böyle bir sistemde yönetiliyoruz.
Peki şu anda Türkiye'de uygulanan demokrasiyi örnek olarak mı verdin Derya?
Aslında as,
Yoksa dünyanın birçok ülkesinde de buna benzer e, yaklaşımlar, yöntemler var mı?
bütün dünyada aslında kent soylu yaşamı içselleştirmek beş kuşakta yüz kırk yılda hiç göç almadan sürekli eğitimle oluşan bir süreç. Yani siz Atatürk gibi bir dahi gelip de ideal demokrasi nedir, ideal devlet nedir ki bin dokuz yüz otuz yılında kadına seçme ve seçilme hakkı vererek bana göre dünyanın en büyük feministi Türkiye Cumhuriyeti'dir. bin dokuz yüz otuz yılında layık bir sistemde kadına olması gereken bütün hakları vermiştir. Yani yazılı olarak aslında Türkiye'deki demokrasinin ilk başlangıcı idealin, istenilenin çok belki de içselleşemeyecek kadar bir üst çıtadaydı. Fakat bütün dünyada çok olumsuz bir şey söyleyeceğim. Siz en son gelişen ülke olun ve üretim için beş tane kaynak gerekir. Emek, sermaye, doğa, mütebiş, müteşebbis ve teknoloji. Sizin ülkenizde bu beş tane üretim için gerekli her şey olsun. Atatürk gibi bir adam gelmiş bin dokuz yüz yirmide olsun ve bunu masaya koyup desin ki dünyada merkantilistler, işte ne bileyim fizyokratlar, klasikler geldi, şu oldu bu oldu ama olması gereken ideal sistem budur desin. İnsanlar örtünmeyi, açınmayı, faşizmi, din terörünü yaşamadan, bunun sonuçlarını bizzati bedelini ödemeden demokrasiye gelemiyor ve seçemiyor. Aslında Türkiye'deki durum biraz bugün bu. Ee, Türkiye'de hiç din kavgası olmadı. Bir Martin Luther King gelmedi. Ee, biraz sonra konuşuruz sanayi devrimlerine.
Evet, tabii.
Dört tane dev sanayi devrimimiz var. Çok önemli. Birazdan onlara da değineceğiz. Ee, biz e, bir Martin Luther King'e hiç ihtiyaç duymadık. E, çünkü Atatürk her şeyi o kadar güzel sunmuştu. Ama bu, bu ülke, bu coğrafya din yüzünden hiç bedel ödemedi. Hiç bedel ödemeden demokrasi ne yazık ki içselleşemiyor. Bugün İran'a bakın. Benim İran'da on bir dil konuşan profesör arkadaşım var. E, yetmiş yediden sonra otuz yıl İran'a giremediler. bin dokuz yüz yetmişlerde İran'daki kadınların e, mini etek giymesini moderniteyle eşleştirmiyorum. Lütfen sözün maksadını aşıyorsa özür diliyorum. Ama yetmiş dörtte mini etekli üniversiteye giden kadınlardan yetmiş yedide e, bir din reformu adı altında bizim gibi onlar da evet dediler.
Bugün bakın e, milyonlarca kadın sokakta öldürülmeyi göze alarak demokrasi istiyoruz diyor. Evet, Orta Doğu'da bir bedel din bedeli ödenecek. bin dokuz yüz doksan yedi yılıydı sanırım. Theresa May İngiltere Başbakanıydı. Orta Doğu Petrol İhraç Eden Ülkeler Birliği toplantısına geldi ve dedi ki, Körfez'in zenginliği bizimdir, Körfez'in güvenliği bizimdir. Petrol İhraç Eden Ülkeler Birliği toplantısı OPEC'te İngiltere temsilcisinin hiçbir alakası yoktu. Ama bakın birazdan oraya geleceğim. Bugün İngiltere Brexit'le ayrılmadan önce neler oldu? doksan yedi yılında sanırım on üç milyar dolar ya da euro gibi bir yardım yaptı bölgeye Theresa May. Çünkü bin dokuz yüz kırk beşten elli beşe kadar bakın Avrupa Birliği, Dünya Bankası, I M F, I B R D, e, NATO, e, Birleşmiş Milletler tümünün kuruluşu aynı tarihe denk geliyor. Aslında bin dokuz yüz kırk beşte hesaplanan şuydu: dünyanın ham madde kaynaklarının yeniden planlanması için, yeniden kurumsal bir çatıda sömürülmesi için ne yapmalıyız? Ve ikizler dediğimiz I M F, I B R D yani Dünya Bankası ve Uluslararası Para Fonu bu sebeple kuruldu. Türkiye gibi gelişmekte olan ülkelere borçlandırarak ve belli bir zaman sonra borçları ödeyemiyorsunuz, artık biz size müdahale edeceğiz, taban fiyat uygulamasını kaldırdık, hibrit tohumu kaldırdık gibi bizim borçlarımızı ödeyemememize sanki çözüm buluyormuş gibi göstererek Türkiye'nin bugün dünyada gerçekten yer alması için bir fırsat olan orta gelir tuzağından tam çıkacağı sürece büyük bir bomba koydular. Anlatayım mı? Devam edeyim mi?
Ha, devam edelim.
Tamam. Theresa May'in bin dokuz yüz doksan yedi yılında istifa ettiği güne dönelim. Theresa May Orta Doğu'da bir kadın olarak çok rahat gezerek yapmak istediği planları kurduktan sonra geri döndü. Aradan bir zaman geçti, altı ay kadar. Şu anda vefat eden ikinci Elizabeth İngiltere Kraliçesi e, Trump ve eşini İngiltere'de kendi e, mekanında kabul etti. Üç tane konu konuşuldu. İlki Brexit anlaşmasıydı. Brexit'in henüz o zaman adı yoktu. Şöyle bir ifadede bulunuldu. İngiltere ayağında, bunların hepsini internette okuyabilirsiniz, gizli bilgi değil, hepsi açık haber. İngiltere ayağındaki prangalardan kurtulduğu gün Amerika ve İngiltere geçmişten gelen dostluklarının devamı için bir güvenlik ve ticaret anlaşması yapacak. Bu bugünkü Anglo-Sakson Ülkeler Birliği kuruluşunun sinyaliydi.
İkinci anlaşma Huawei ve beş G teknolojisinin İngiltere'ye hiçbir şekilde gelmemesi konusunda Kraliçe Elizabeth'e Trump'ın yaptığı bir e, talepti. Çünkü beş G teknolojisi ve Çin'i zapt etmek artık zordu ve hemen ardından gelen bugünkü hepimizin hala yaşadığı bir pandemi süreci var. Lütfen beş G ile bir G arasındaki manyetik rezonans farklılığına bakınız. bir G'den iki G'ye, iki G'den üç G'ye çıkışlar iki kat olarak artmıyor. Onlar yüzer biner kat artıyor. Yani beş G teknolojisi bir yere döşenmişse ve önünde koruyucular yoksa sanki lösemi olmuş gibi akyuvarlarımız zarar görerek hastalanabiliriz. Covid gibi bütün hastalıklara beş G ile katalizör edebiliriz. Üçüncü konuştukları konu e, Paris İklim Anlaşması'ydı. Paris İklim Anlaşması'ndaki dünyanın ısınmasına, küresel kirlenmeye bir çözüm aramaya kalksak ve hep birlikte buna imza bugün koysak bile dünya ne yazık ki bir buçuk santigrat derece ısınacak. Bunun gelişmeleri çok önemli. Henüz Paris İklim Anlaşması'na okey demeyen, imza koymayan Amerika, bugün Kaliforniya'nın güneyinde bütün profesörlerle oturarak bir buçuk santigrat derece ısı artışıyla meydana gelecek yeni duruma karşı dev çiftlikler kurmaya başladı ve bugün Metaverse sistemini kuran dünyanın en büyük bilgisayar ağlarının sahipleri bizim ata tohumlarımızı kendi kurdukları bankalarda eksi dört santigrat derecede korumaya alıp kendi adlarına patentler çıkarıp bize ne olduğunu bilmediğimiz tohumları yüksek fiyatlarla satıyorlar. Bir son, son bir gelişme söyleyeyim. Bu yıl İspanya, İtalya ve Fransa'da üzüm rekoltesi tam yüzde otuz düştü ve üzümler tam dört hafta önce toplandı. Bu iklim değişikliğinin dünyada bildiğimiz sebze meyve üretim ağının ve haritasının çok ciddi bir şekilde kaydığının net göstergesidir. Ve az sonra dördüncü sanayi devriminden sonra da bunu tekrar bu tarıma döneceğim. Birinci sanayi devriminde tarımla geliyoruz ama e, kısaca e, dünyada yeni bir sisteme doğru gidiyoruz. Devletlerin başarı ölçüsü para. E, paranın dışında, güç dışında hiçbir şey düşünmüyorlar ve bunu dur diyebilecek etik değerleri olan tek kavram sanat. Hocam çok konuştum, biraz size söz vereyim, ben daha devam edeceğim.
Ah, e, evet e, sevgili Derya, gerçekten sen dediğin doğru. Sonuçta ekonomik anlamda uluslararası anlaşmalar maalesef insanlığın geleceğini belirleyen anlaşmalar. Az önce şeyden söz ettin. E, Amerika'nın iklim, uluslararası iklim sözleşmesine imza atmayışına e, değindin. E, küçücük bir örnek vermek istiyorum. E, hep şimdi Türkiye gündeminde de vardır işte F on altılar falan. Şimdi Amerika'nın dünyada dokuz yüze yakın askeri üssü var. Ve bu askeri üste asker, ya bu F on altılar dahil bütün savaş uçakları her gün her gün on on beş kez böyle farklı tatbikatlar yaparak gökyüzünü işgal ediyorlar. Bir F on altı uçağının bir saatte ya, o atmosfere yaymış olduğu karbonu ve yarattığı kirliliği bir araba iki yıl sürekli kullanılmasıyla eşdeğerdir. Yani siz bir arabanızla iki yıl burada dolaşsanız o, e, atmosfer vereceğiniz e, e, kirlilik bir F on altının bir saat uçuşuyla mümkündür. Bu nedenle emperyal güç olarak Amerika'nın böyle bütün insanlığı ve hayatı ilgilendiren e, iklim sözleşmesine imza atmasını bekleyemeyiz. Peki ne yapmak gerekiyor? Sonuçta bu hayat, bu dünya salt Amerika'nın değil. Bütün mazlum ulusların bu anlamda birleşerek güçlü bir şekilde tepkisini ve tavrını koyması gerekiyor. Bunun için de tek yol sanattır değerli arkadaşlarım. Çünkü sanat bütün toplumlarda, bütün ülkelerde ister teokrasi, ister demokrasi, ister faşizm, ister hangi yönetim şekli olursa olsun gerçek anlamda halkı temsil eden tek kesim sanatçılardır. Çünkü sanat o halkın sesidir, o halkın talebidir, o halkın özgürlük talebidir, o halkın geleceğe dönük projelerinin ifade edilmesinin şeklidir.